İndiler. Aynı yere. Ben hemen şuraya gireceğim.
Her şey var, silah yok. Ananı avradını ya.
Alt kata iniyor.
Ya.
Geliyorum, alt kata geliyorum.
Ulan bir tanesi.
Sol var. Sol düş.
Silahımızı alalım ya. Benim silahım yok ama.
Önümde. Bot mu bot?
Hı.
Al pompalı atayım mı? Gitti mi?
Dur şu botun silahını alayım.
Ne oluyor lan?
Aa, Mehmet senin,
Oynuyor da çıkamıyorum ki.
Adam şurada açıkta lan, açıkta şurada.
Mehmet senin üstünden atıyor.
Tamam, onu oynayacağım. Başka türlü çıkamam buradan.
Adam açıkta duruyor işaret attığım yerde. Suyunun adına koyayım ya.
Yat yat buraya yat amına. Geliyorum.
Nerede lan?
Oğlum kaç tane binadan bir silah çıkmadı ya lan.
Lan nasıl Hala yok silahım, geziyor.
Ya.
Televizyon atlıyorum.
Ben gel.
Öyle kötü yapacak bir şey yok.
Bu muydu abi seni vuran?
Geliyor.
Burasının adına sıçayım.
Gel lan.
Ben geliyorum.
Lan hiçbir şeyim yok. Neyle oynayacağım?
Alt katta.
Evet. Ne oldu lan?
Helal.
Diğeri
Evde o da evde. Arkadan oynayacağım.
bomba atacağım.
Tamam. Düşme abi, düşme. Aa, benim olduğum evde de var lan.
Oy!
Burada da var. Atladı. Tamam, aldım.
Hay
Ana kodumun ilk ya. Aha adam Furkan geliyor lan.
Toki'den bakıyor. Toki'den bakıyor. Bekle. İşaret atamıyorum şu an. Tam şurada.
Gel.
Helal. Helal. Biden değil mi Toki?
Ha bayıldı.
Tamam, çok iyi.
Şuradaydı o üst katta.
Aynen aynen oradaydı.
Aha iki oldu sayı.
Oğlum bölgede üç kişi var.
Aman koyayım ya.
Nerede?
Neredesin sen ya? Atladın mı?
Bilmiyorum, görmüyorum ben. Geliyor.
Gel böyle, gel gel gel. Tamam, dur burada.
Birinde de hiç görünmüyor.
Ama bir koru var zaten.
Çıktım ben ama.
Bekle bekle, hiç ses verme.
Furkan sen oradan yalandan sık. Sadece yalandan sık.
Bilmiyor bizi. Hiç, hiç oynama, hiç oynama yerinden. Helal. Oyna.
Kitim yok benim ha.
Tamam, ben sana vereyim lan, dur orada dur.
Çatısı. Öldüreydin ama.
Hı.
Adam çatıdaydı la, arabayı görünce gitti herhalde.
Üstünde olabilir ya.
Ben gelirken çatıda gördüm adamı.
Neyse. Arabası orada en azından. Sola doğru açılıyor.
Ha, ha gördüm.
Sola doğru. Bak solda. Açıkta. Nereye gitti lan?
Şunun arkasında la, açıkta değildi.
İkiler abi. Uy biri gitti.
Ha tamam.
Oyna abi.
Başlayalım başlayalım.
Aynen. Al arabayı. Al arabayı.
Şurada duvara baygına gidiyor.
Oyna. Oyna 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 oyna. Kaç var orada?
Şurada şurada baygında. Baygında.
Baygını çek.
Direkt oyna abi oraya.
Ne?
Bak şurada.
Oy.
Oyna lan oyna oyna bir şey olmaz.
Vurun lan vurun lan.
Tamam bittiler bittiler tamam.
Nereden çıkıyorlar?
Bitti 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 bitti.
Şöyle yine ben öldüm ama.
Ulan bu Emre ile geçen de çatıştık. Sislesene fıkı şurayı.
Ben attım.
Şuradalar şurada. Hepsi bize bakıyor. Hepsi bize bakıyor. O ağızdalar. Hepsi bize bakıyor.
Ha gördüm.
Al sana şunu bakayım. Al şunu ya.
Düştü. Ay başka yerden mi sıktı? Sağdan sıktı.
Ağaçtalar ağaçta.
Tamam.
Baygınınızı çektim. Arka gelmiş. Aşağı düştüm.
Tamam.
Acil kaldırmanız lazım. Önü koy.
Düştü.
Gel abi gel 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 gel. Hı.
Ben de geliyorum oraya ya.
Aa bak birini vuruyor Grozeli orada.
Yukarıdalar la işte.
Vurdu adamı göremiyorum.
Kaskım gitti.
Şu camdan.
Oğlum ben buradan hiç göremiyorum ha o yirmi dört adamı.
Kaçıyor.
Ağaç şurada.
Tamam bizim dibimiz alan. Buradayız.
Aynen ön duvara çıkarız alanda.
Tek mi o?
Aynen.
Açıkta düştü ha o.
Tamam gitti.
Tamam onu çektik. Diğeri nerede?
Solda şunda. Beni bayan adam bu buydu. Öbürüydü.
Nerede la bu?
Aşağı düştü. Çok net gördüm adamı yukarıdan da aşağı düştü.
Şunun arkasından mı atıyor adam?
Aynen.
Ha
Tam şurada abi.
Duvarda.
dışarıda tamam. Bize atmıyor değil mi?
Yok.
Bana atıyor bana.
Ben göremiyorum adam onu nereye atıyor.
Oradan göremem abi. Tam duvar arkasında.
Biz yürüyerek giriyoruz alana zaten.
Çıktı. Abi bu kadar mıydı? Vay be.
İçine iyi döndü ha.
O düşer oraya ya.
O öldü zaten.
Öyle bak öyle sıkıyor.
Evet, sol atıyor bize. Gördüm solu da.
Alan. Ya şura alanda olsaydı çok
Şuraya doğru açılıyor.
İki arka, ha, iki, iki onlar.
Ben alandayım.
Yedi bak bir tane. Biri de onun sağında tepede.
Allah Allah.
Ben göremiyorum ya, araba var.
Hah, ona vurmaya çalışıyorum. Onu çektiler la.
Aynen.
O da bitti.
Burada ağacın
Araba geliyor beyler.
Marked a location.
arkasında. Bir tane vurdum da düşmedi.
Abi çok açıksın lan, tepe vurmasın seni. Tamam bittiler.
Şurada.
Aha bitmedi mi lan orası? Aa, başka bir takım.
Ondan var.
Ha?
Başka biri daha var ağaç arkası.
Enemies ahead.
Ha ya.
Yedi bak, bir tane de yerse düşer ona.
Tepe sıkacak ya.
Ağaçta.
Oğlum ben sana sıkmıyorum bak ben.
Oğlum headshot yedi düşmedi adam ya.
Ananı satıyor.
Araba kesmiş. Şuna ben
Adam iki tane M yirmi dört yedi.
Benden de yedi kanka, düşmedi ama.
Adam iki M yirmi dört yedi la.
Ha önümüzde şurada.
Marked a location.
He he orada.
Ya yukarı bakıyor ben size bakmasın diye. Arabaya atladı gitti yukarı.
Yani gitti sıkar ya.
Alanda değil ora.
Tamam oynamıyorum oraya. Yukarı gidiyor.
Şu öne bir sis atıyorum alan.
Araba yukarı gidiyor.
Enemies ahead.
Evet, önümüz çok açık ya.
Evet.
Oo.
Hiçbir şey yok ya.
Kılıçla oynuyorum. Bu, bu, yatmış olabilir buralara.
Ya düş artık. Ya düş artık ya. Orası bitti. üçe üç kaldık öyle.
Nerede lan bu?
O dibinizden bir yerden atıyorlar da görmüyorum.
A- arabanın ora mı?
Yok, arabanın orası bitti kanka.
Aha.
Ha en dipte. Şurada.
Watch out.
Ağaçta ağaçta.
E dört iki kaldılar.
Koşuyor.
Ben sağa geçtim.
Abi sizin oradan görmeniz lazım adamı. Canı yok. Ağaçta hala.
Help.
Göremiyorum.
Bayağı.
Marked a location.
Göremiyorum kötü ya.
Güzel.
Thank you.
He, sen ne yapacaksın şimdi?
Tek mi kaldı? Ağaçta mı hala?
Bilmiyorum ki nerede olduğunu.
Öyle.
Aa. <laughs>
Yat orada da.
Victory belongs to us. We're the best.